Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İsrail ve Yunanistan'dan ortak tatbikat. İsrail Ordu Sözcülüğü'nden tatbikata ilişkin yazılı açıklama yapıldı. Açıklamada İsrail Hava Kuvvetleri'nin Yunan ortağıyla İsrail semalarında gelişmiş hava muharebeleri dahil olmak üzere çeşitli senaryolarla başa çıkmak ve Yunan savaş uçaklarına havadan havaya yakıt ikmali gerçekleştirilmesi üzerine tatbikat yaptığı belirtildi. İki ülke hava kuvvetleri arasında tecrübe paylaşımı için zemin ve fırsat oluşturduğu kaydedilen tatbikatın, İsrail ile Yunanistan arasındaki işbirliğini ve ortak çıkarları teşvik etmede önemli bir nokta olarak görüldüğü vurgulandı. Açıklamada tatbikatın, iki hava kuvvetlerinin hava ve teknik ekipler için zorluk teşkil eden potansiyel operasyonel senaryolarla başa çıkma becerisine ek olarak, farklı senaryolar karşısında savaşa hazır olma yeterliliğini artırmaya da katkıda bulunduğu kaydedildi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.